Burada sizin ömrünüz en fazla üç ay dediler. Şükürler olsun ki yirmi altıncı yılımızdayız. Tavuk döner aslında çok lezzetli bir ürün olsa da ülkemizde istediği değeri ne yazık ki göremiyor. Çocuğuma ne yediriyorsam müşterimin çocuğuna da aynı şeyi yedirme mottosuyla geldik aslında bugünlere. Merhaba, ben Çiğdem Kral. Evliyim. Bir çocuğum var. yirmi altı yıllık işletmeciyim. Üniversite sınavlarına hazırlanırken en büyük hayalim hukuk fakültesiydi. İki defa işletme fakültesini kazandım. Kadere bakın ki şu an işletmeciyim ve yirmi altı yıldır bu işi yapıyorum. Genelde aldığımız eğitimlerde markanızın mutlaka bir hikayesi olmalıdır derler. Bizim gerçekten de bir hikayemiz vardı. Eşimle biz bin dokuz yüz doksan üç yılında Antakya'da tanıştık. Ee, ve e, birlikte olmaya karar verdik. Evlenmek istediğimiz zaman da e, anneciğimin tek bir isteği vardı. Sadece kızımın ben burada olmasını istiyorum, gurbete ben kızımı vermem dedi. Ve biz ondan sonra bu işi nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz üzerine çok düşündük. Antakya insanı yemek yemeyi çok sever, homini gırtlaktır. Herkes de Antakya'yı bilir zaten. Biz o zaman bunun üzerine bir şeyler yapalım dedik ve bu şekilde kebo hikayemiz çıktı bizim. İlk dükkanımızı bin dokuz yüz doksan altı yılında yirmi altı Ağustos'ta Atatürk Caddesi'nde yaklaşık kırk beş metrekarelik minicik kibrit kutusu kadar bir dükkanla başladık. E, dükkanımız merdivenin altındaydı çünkü olanaklarımız ne yazık ki çok azdı. Paramız ona yetiyordu. E, caddeden yürüdüğünüz zaman görebilme şansınız yok. Kaldırımdan geçtiğiniz zaman başınızı şöyle bir eğmeniz gereken bir yerdeydi. Herkes bize şey demişti o dönemde, yani siz merdivenin altındasınız, insanların sizi görme şansı yok ve o dükkan bizim için efsanedir. Hala o dükkanımızı tutuyoruz. Kentsel dönüşüme girdi, yıkılana kadar da kebo ilk orada başladığı için orada devam ediyor. İlk başladığımız zaman da Kebo'ya e, sadece tavuk döner değil, kebap çeşitlerimiz de olsun. Bir çevremiz var, onlarla biz bir yere gelebiliriz diye başladık. Ama bizim hiç bilmediğimiz bir sektördü. Çünkü ben o dönemlerde özel ders veriyordum. Eşimin de bir radyodan gelen geçmişi vardı. Ki o dönemde de özel radyolar çok trendti. Ee, ikimiz de işimizi bıraktık. Ee, tek bildiğimiz şey, ben gerçekten insanlarla iletişimi çok iyi yapıyordum. Eşim de yemek yemeyi çok seviyordu. Ee, eli de efsunludur, ciddi anlamda söylüyorum bunu. Neye dokunsa muhteşem yapar. Eşimle birlikte biz devam edelim dedik ve yaklaşık iki buçuk sene süren bir süreçten sonra insanların sevdiği, bizim de çok istediğimiz markamızın ilk adımını atarak lezzetli bir ürünü Ortaya çıkardık. Diyet düşmanını nasıl bulduk? Bir buçuk senelik süreç içerisinde neyi azaltalım, neyi arttıralım? İnsanlar geliyor, işte tavuk tamam iyi güzeldi ama mayonezle yağlı oluyor, mayonezsiz olsun. Diğeri diyor sosu bol olsun. E şimdi dedi ki ya bir şeyi yiyecekseniz hakkıyla yiyeceksiniz. Evet belki bu bir kalori bombası ama bu diyet düşmanı dedi. Ve o gün ağzından çıkınca evet diyet düşmanı aslında çok güzel bir slogan, niye olmasın dedik. Diyet düşmanı bu şekilde başladı aslında. Şu anda bir tanesi franchise olmak üzere sekiz tane şubemiz var. Antakya'da iki tane var. Bir tanesi Atatürk Caddesi'nde, bir tanesi Sümerler Mahallesi'nde. Ankara'da Kızılay Konur Sokak'ta, Bahçeli yedinci Cadde'de, Bilkent Şehir Hastanesi'nde ve Ankamall Alışveriş Merkezi'nde. İstanbul'da da Kadıköy mağazamız var. İzmir'de de Bornova Küçük Park'ta. Aslında tavuk döner ondan çok daha lezzetli, protein değeri daha yüksek, hazmı daha kolay ve e, yurt dışına da baktığınız zaman da tavuk orada çok daha değerli. Ama bizim ülkemizde ne yazık ki bu yok. O algıyı yıkmaya çalışıyoruz. Sadece göğüs ve but kullanıyoruz biz tavuk etimizi yaparken ve bunun marinasyonunda da kullandığımız baharatlarımız var. Antakyalı olmanın getirdiği avantajı yaşıyoruz sanırım. Çünkü orası baharatların bolca kullanıldığı bir şehir ve kültür. Yaklaşık yirmi sekiz çeşit baharat kullanıyoruz. O baharatlarla marinasyonu yaptıktan sonra tavuk zaten trend topik oluyor bizde. Sonra da kebo haline geliyor. Dönerimizin e, marinasyonunu mutlaka bir gün öncesinden yapıyoruz. O baharatı e, iyice içine çekmesi için. Ertesi günde aslında bu işin bir matematiği var. İnsanlar bunu çok basit olarak algılıyor ama aslında değil. Çünkü bazen göğüs ve but oranını ayarlamadığınız zaman et ya çok ağır oluyor veyahut da çok kuru düşebiliyor. O oranı ayarlayabilmek, o lezzeti verebilmek çok önemli. Burada da sanırım en büyük ustalık eşimin tüm çalışanlarımıza bunun nasıl olması gerektiğini öğretmesiyle başladı. Çünkü o işini gerçekten çok sever ve her zaman en iyisi, en güzeli olmalıdır der. Aslında formülü ve matematiği eşime ait. Yani o bu nasıl olursa daha lezzetli, döner bitene kadar lezzetini kaybetmeden devam edebilir diye günlerce kafa patlatmıştır ve hala da daha iyi, daha güzel nasıl olabilir diye hala da Ar-Ge çalışmaları yaparız. Geçen hafta hatta üretim yaptığımız fabrikamızda bununla alakalı bir sürü yeni şeyler bulduk. Yani daha güzel, daha iyi ne olabilir? Çünkü sürdürülebilir olmak çok önemli. Marka olmanız yetmiyor. Devam ettirebilirseniz o zaman değeriniz artıyor. O yüzden de sekiz şubeniz olmuş, seksen şubeniz olmuş çok önemli değil. Şu an sekiz şubeyle hala herkesin çok sevdiği, Türkiye'nin bildiği bir markaysa bundan daha büyük bir övünç kaynağı olamaz diye düşünüyorum. Biz etimizin marinasyonundan sonra e, takım işlemi bitiyor. Ertesi gün e, ürünü ilk pişirmeye başladığımız zaman mutlaka çok kısık ateşte pişirilmesini isteriz. Yüksek ateşte pişirdiğiniz zaman tavuk eti çok çabuk pişen bir üründür. Arka kısmı çiğ kalır.
Çiğ kalması da e, çok fazla baharattan kaynaklı ette bir ekşi tat bırakır. O yüzden etin yavaş yavaş demlenerek pişmesi ve böyle kehribar rengi haline gelmesi lazım. O rengi aldıktan sonra birkaç tur etimizi kestirir. Ondan sonra tekrar bir pişime geçiririz. İkinci pişimden sonra zaten tavuk döner çok hızlı bir şekilde istediğiniz kıvamda siz kestikçe aynı lezzeti ve kıvamını bozmadan devam eder. Bizim Antakya'ya özgü herkesin lavaş dediği ama bizim odun fırınında pişen ekmeklerimiz var. O ekmekleri gene bize özel kendi sosumuzla sosladıktan sonra patatesimizi, turşumuzu, sosumuzu, mayonezimizi, ha gene bize özel biberimiz var. Acı biberimiz gerçekten bize özgüdür. Çünkü biz onu üreticilere kendi tohumlarını veriyoruz ve onlar bize her yıl onları yetiştirip geri getiriyorlar. Olayın sadece acı biber olması değil, acı ve lezzetli olması gerekiyor. Çok acı yediğiniz zaman diliniz şişiyor. Ne yediğinizi anlamıyorsunuz ama acı ve lezzetli olduğu zaman bir de kebo ile birleştiği zaman zaten ürün çok başka bir yere gidebiliyor. Biz İlk başladığımız günden itibaren tavuk dönerimizde, sosumuzda ve mayonezimizde kesinlikle katkı maddesi kullanmadık. Çünkü bizim hitap ettiğimiz ve özellikle yemesini istediğimiz yaş grubu genelde işte ilkokul çok demeyelim de on beş ile otuz dört yaş arası. Ergenlik çağında olan çocuklar, onların e'li ya da katkı maddeli bir şey yemesini istemiyoruz. Çünkü kendi çocuğum da ben bunları yemesini istiyorum. İnsanlar çok e, basit bir ürünü katkı maddeleriyle lezzetli hale getiriyorlar. Ama biz bunların hiçbirini yapmadan en doğal haliyle, baharatlarla bunları tatlandırarak çocukların sevdiği bir ürün haline getirdik. Bizim ilk başladığımız e, kebo efsane dediğimiz ürünümüz. İçerisinde patates, turşu, bize özel sos, mayonez ve tavuk etimiz var. Müşterimizin isteğine göre de biber kullanıyoruz. E, aslında bu tavuk döner diye çıktı ama artık ondan sonra öyle bir algı oluştu ki artık bu kebo, yani tavuk döner değil, bu kebo olarak çıktı. Kebo çocuklarımızın çok sevdiği bir marka ama eşim ilk başladığımız dönemlerde özellikle hep etin başında olduğu için o kendine göre bir lezzet oluşturmuştu. Lavaş ekmeğimizin içerisine sadece mayonez, tavuk eti ve tekrar üzerine mayonez ve acıyla bir karışım yapıyordu. O süreçte yemeğini yerken müşterimiz geliyorsa patron sen ne yiyorsun diyordu. Senin yediğinden olsun. Patron bu şekilde çıktı. Green adlı menümüzde İzmir mağazamızı açacağımız zaman ne yapabiliriz diye düşündük. Çünkü orada insanlar daha çok e, ot seviyor haliyle. Bu biraz ağır gelebilirdi sos ve mayonezden dolayı. Ondan kaynaklı çeşitli yeşilliklerle hazırladığımız bir salata ve tavuk etiyle green'i oluşturduk. Bir de tavuk döner çok sevmeyen müşterimiz vardı. Onları da tavuğu sevdirebilmek için kebabi diye bir ürün çıkardık. Soğanla hazırladığımız bir zerzevat, gene bizim özel sosumuz ve tavuk etimizle yaptığımıza da kebabi dedik ki birçok müşteri de özellikle başka şehirlerde bunun tavuk olduğuna inanmak istemiyor. Gerçekten ilk yediğinizde bu tavuk değil diyorsunuz ama sonra tabii ki tavuk olduğunu anlıyorlar.
Sanırım ilk başladığımız süreçten iki bin on altıya kadar çok yoğun bir tempoda hep işimin başındaydım ve hep birebir de ilişkinin çok değerli olduğunu düşünürüm ve hala da öyle düşünüyorum. Çocuklar masaya gelirdi mesela. Diyelim ki birinin doğum günüydü ve ben tesadüf duydum. Hemen yakınımda pastane yoksa, o dönemlerde pastane yoktu, bir tane mini top kek getirir. Üzerine bir tane mum koyar ve yanına giderek doğum gününü kutlardım. Ondan sonraki zamanlarda da mutlaka kız çocuğuysa evine çiçek gönderirdim. Bunlar güzel dokunuşlardı. Onların da çok hoşuna gidiyordu, benim de çok hoşuma gidiyordu. Sonuç olarak Antakya küçük bir yer. Herkes birbirini tanıyor, birbirini seviyor. Ee, ya da e, lise sondaysa, üniversite sınavlarına hazırlanıyorsa eşimin çok öğrencimizi kapının önüne koyduğunu biliyoruz. Senin burada işin yok, sen eve gidip ders çalışacaksın. Sınavı kazandıktan sonra zaten Kebo'nun kapıları sana hep açık diye gönderdiğimiz çok çocuğumuz da olmuştur. Biz hep onları sahiplendik. Aslında olay buradan kaynaklanıyor. Onların Akın abisi, Çiğdem ablası olduk. Hep beraber olduk. Fikrimizi söyledik, onları dinledik. Bizi dinlemedikleri zaman da gizli gizli anne babayı aradık. Bakın olay bundan bundan ibaret, lütfen haberiniz olsun dedik. Bu şekilde anne babaların da güvenini kazandık. Yani o aramızdaki diyalog sanırım çok değerliydi ve bugüne kadar da devam ediyor. Ee, biraz da sanırım kebocular ve diğerleri diye ayrılmasının sebebi bu diye düşünüyorum. Usta kasap müşterisinin ne istediğini bilen, anlayan kişidir.